Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizlere sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yapacağım yine? Nasipse arkadaşlar şöyle benim Abdullah Paşam tavuk almaya gitti BİM'e. Onu fırına, sobanın içindeki fırına koyacağım arkadaşlar. Şöyle marul doğradım. Bakın. Patatese küp küp doğradım arkadaşlar. Şuraya da yoğurtlu cacık yapacağım. Onu da rende yaptım gene. Şurada az bir pirinç ısladım arkadaşlar. Pilav yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle karabiber atıyorum. Fazla baharat atmayacağım. Çünkü benim adam fazla baharatlı yiyemiyor. Uşaklar ne kadar da istese. Yani fazla atmayacağım arkadaşlar. Şöyle pul biber attım arkadaşlar içine. Biraz da tuz atayım. Arkadaşlar az bir şey de kekik attım. Tuz attım. Biraz da salça attım içine. Bakın malzemelerin hepsini koydum buraya. Elim temiz. Şöyle karıştıracağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yedireyim arkadaşlar her yerine. Tavuğumu da bu arada yıkadım güzelce gelen. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle sarımsaklarımı aralarına atacağım. Arkadaşlar dediğim gibi ben sarımsağımı güzel temizleyeyim. Dondurucuma atıyorum yani. Fazla da koymayın sarımsak. Bildiğiniz gibi benim Abdullah yemeğe. Şöyle arkadaşlar şu patamı da bakın ortasına atacağım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patalarını böyle ortaya koydum. Yani patateslerimi bakın. Üstüne de bir iki tane domates dilimledim. Şimdi şöyle patateslerimin üstüne yağ dökeceğim arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Tavuğumu da yağladım zaten. Böyle arkadaşlar bunu şimdi sobamın üstündeki fırının içine süreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle çorba yapacağım artık. Buraya 4 kaşık tane koydum. Yemek kaşığını. Salça attım açık arkadaşlar. Yağ atacağım, kavuracağım güzelce. Onu çorba yapacağım arkadaşlar. Tarhana çorbası. Şurada cacık zaten. Az bir su atacağım içine. Şöyle dereotu attım içine arkadaşlar. Doğradım ince ince. Tuz attım az bir şey içine. Şöyle arkadaşlar. Marul salatam da böyle olacak. Havuç rendeledim. Şöyle kırmızı soğan doğradım arkadaşlar içine. Şöyle salçanın şişenin dibine açık bir sosum vardı az bir şey. Onu da içine dökeceğim arkadaşlar. Çorbamın içine. Allah. Bakın pilavım da burada pişiyor. Şöyle kenara alayım onu. Bismillah. Çorbam da yeni arkadaşlar bakın. Arkadaşlar sobamın güznesinin kapağını açık bıraktım. Böyle sıcak dursun diye bakın. Yemeğim de bu şekilde oldu. Bakın arkadaşlar. Yanık gibi gözüküyor ama yanık değil arkadaşlar. Tam kızarmış yani. Bakın. Abdullah ne yaptın paşam? Ekmek mi kesiyorsun? Salatam da böyle arkadaşlar. Yağımı falan attım. Yağımı içine. Biraz limon sıktım arkadaşlar. Bir tane limonun yarısını sıktım. Nar ekşisi attım. Tuz attım içine. Salatam da bu şekilde arkadaşlar. Yağ az gelmiş. Az bir yağ atalım oğlum içine.
Zeytinyağı mı normal mi?
Normal yağ, normal yağ. Başım ağrıyor. Korka korka. Tamam yeter yeter. <laughs> Korka korka dokuyoruz bakın arkadaşlar. <laughs>
Ya ne zor olmuş biliyor musun?
Ya zamlanmış. Gene zam geldi zam. Ne yapalım oğlum? Zam geldi yemeyeceğiz mu? Hı?
Hemen bırakamamız lazım.
Ha. Bırak olsun. Ekmek yesen masada kesse yavrum. Böyle arkadaşlar.
Burada kesiyorum Burada kesiyorum.
Salatam da bu şekilde. Abla onu da götürelim masaya.
İçeri yazıyormuş.
Bakın arkadaşlar.
Böyle bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Pilavım da böyle. Arkadaşlar tekrar merhabalar, günaydınlar. Arkadaşlar ben dün akşam videoyu sonlandırmayı unutmuşum. O arada eşim geldi, oğlan geldi derken yemek falan yerken arkadaşlar unutmuşum o arada. Bakın arkadaşlar, bu sabah kalktım yine şöyle bir İstanbul Göktürk gene karlı. Bakın dün hiçbir yani kar yağışı yoktu. Hava güneşliydi arkadaşlar. Bugün sabah kalktık gene her yer bembeyaz. Karlı bir havada uyandık gene arkadaşlar. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi burada kapatıyorum değerli takipçilerim. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız. Hayırlı günleriniz olsun.